Bergama'nın kalbinde zamanın gölgesine direnen görkemli bir anıt yükselir. Kızıl Avlu. Roma İmparatoru Hadrian döneminde inşa edilen bu devasa tapınak, Anadolu'nun taşlarında hem Yunan'ın aklını, hem Mısır'ın gizemini, hem de Roma'nın kudretini bir araya getirir. Yalnızca bir mimari yapı değil, tanrıların insanlara dokunduğu bir köprü gibidir. Bir zamanlar burada yankılanan dualar, tütsülerle yükselen dumanlar ve taşların arasından sızan ışık, adeta ölümlüleri ilahi olana bağlayan bir törenin parçalarıydı. Bu kutsal avlunun en büyük sırrı ise kalbinde oturan o görkemli figürdü. Serapis. Serapis, yalnızca bir tanrı değil, medeniyetlerin birleşiminin sembolüydü. Başındaki Modius tacı bereketi temsil eder, elindeki asa ilahi otoriteyi simgelerdi. Sakallı, dingin yüzünde bilgelik, gözlerinde ise evrenin sonsuzluğunu yansıtan bir derinlik gizliydi. Roma, Mısır ve Yunan dünyasının inançlarını tek bedende toplamıştı. Onun önünde diz çöken halk yalnızca dua etmez. Aynı zamanda üç büyük kültürün birleşimini, bir uygarlık mirasını selamlardı. Kızıl Avlu'nun devasa kırmızı tuğlaları arasında yankılanan ayak sesleri zamanın ötesinden gelen bir çağrıdır. Bir zamanlar burada rahipler, Serapis'in heykeli önünde meşaleler eşliğinde ayinler düzenlerdi. Tapınak duvarlarına yansıyan ateş ışıkları hem tanrısal bir ihtişam hem de gizemli bir korku uyandırırdı. İnsanlar, tanrılarla konuşmanın ve onların korumasını kazanmanın bedelini işte burada öderdi. Bugün Kızıl Avlu harap halde olsa da ayakta kalmış duvarları hala o ihtişamlı günlerin izlerini taşır. Serapis'in görkemli heykeli artık yerinde olmasa da hayali hala tuğlaların arasından fısıldar. Adeta tapınağın yıkılmış kubbeleri arasından yükselen görünmez bir gölge gibi hala Bergama'nın göklerine bakar. Ve işte her taş yeniden yerine oturduğunda, her sütun tekrar göğe yükseldiğinde Kızıl Avlu yeniden hayat bulur. Bergama Kızıl Avlu yalnızca taş ve tuğladan bir harabe değildir. O, medeniyetlerin birleşiminin, inançların sonsuzluğa ulaşma çabasının ve Serapis'in görkemli mirasının ölümsüz tanığıdır.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bu ve bunun benzeri videolar için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.